Kripto dünyasında yeni projeler neredeyse her gün karşımıza çıkıyor ama bazıları var ki sadece bir ürün sunmanın dışında aynı zamanda gelecekteki sistemin altyapısını da inşa ediyor. Bugün sizlere işte böyle bir proje olan StakeStone'u anlatıyor olacağım. Eğer kanalıma abone olup videoda beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde projeyi incelemeye başlayabiliriz. Evet, tekrardan selamlar. Girişte de söylediğim gibi StakeStone projesini hep birlikte inceliyor olacağız bu video içerisinde. StakeStone nedir? Bununla başlamak istiyorum. StakeStone aslında bir likit staking protokolü olarak tanımlayabiliriz. Yani elimizdeki varlıkları stake ederken aynı zamanda bu varlıklardan likidite sağlayabiliyoruz. Bunu yaparken Layer iki dediğimiz ikinci katman çözümleriyle birlikte entegre bir şekilde çalışıyor. Bu da ölçeklenebilirlik ve düşük işlem ücretleri anlamına geliyor aslında. StakeStone en temelinde farklı blok zincirler arasında staking işlemlerini daha verimli hale getirmeyi amaçlıyor. Yani sadece bir zincirde değil, birden fazla zincirde çalışabiliyor. Bu yüzden buna omni-chain yaklaşım deniyor ve bu sistemin zincirinde de Stone adlı token yer alıyor. Kısaltması da S T O. Borsalarda da bu şekilde bulabileceğiz. Nasıl çalıştığı kısmına gelecek olursak, kullanıcılar Ethereum stake ettiklerinde karşılığında doğrudan Stone token alıyorlar ve bu Stone token'ı başka DeFi projelerinde, oyun platformlarında veya N F T dünyasında rahatça kullanabiliyorlar. İsterseniz de çekmek gerçekten oldukça kolay. Ekstra bir ücret ödemeden sadece gas fee vererek işleminizi tamamlayabiliyorsunuz. Stone token'ı diğerlerinden ayıran bir diğer önemli özellik ise rebase olmayan bir yapıya sahip olması. Bu token'ın değeri ve miktarıyla oynanmaması anlamına geliyor. Böylece transferi sırasında sürpriz değişikliklerle karşılaşmamış oluyorsunuz. Stone'da güvenlik ön plana tutulmuş durumda. Bunun arkasında da birkaç temel yapı yer alıyor aslında. Birisi StakeStone kasası, varlıklarımızı güvenli bir şekilde saklandığı yer. Bir diğeri Minter fonksiyonu, yeni tokenların kontrol altında basılmasını sağlıyor. Bir diğeri de strateji havuzu, hangi protokollere nasıl yatırım yapılabileceğini seçen bir sistem aslında. Bu sistemde sadece güvenli ve denetlenmiş projelere izin veriliyor. Bunlara ek olarak da protokol düzenli denetimlerden geçiyor ve sürekli olarak güncellenmiş oluyor. Yani sistem değişken risklere karşı kendini yeniliyor sürekli olarak. StakeStone adına öne çıkan gelişmelere baktığımız zaman da bunlardan birisi Ethereum'un Shanghai güncellemesine uyum sağlayarak teknolojik ilerlemeye açık olduğunu göstermiş olması. Bir diğeri de O P A P adını verdikleri portföy ve dağıtım optimizasyon mekanizması. Bu sistem sayesinde de kullanıcılar varlıklarını daha stratejik ve verimli bir şekilde değerlendirebiliyorlar. Ayrıca StakeStone sosyal medyada da oldukça aktif bulunuyor arkadaşlar. E, Twitter, Telegram gibi platformlar üzerinden kullanıcılarla sürekli iletişim halinde olduklarını da görebiliyoruz. Güncellemeleri düzenli olarak da paylaşıyorlar. Bu anlamda da hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. CoinMarketCap üzerinden bir X hesaplarına gidelim bakalım. X hesaplarında da göreceğiniz üzere iki yüz otuz beş bin takipçiye ulaşmış durumdalar ve gerçekten de düzenli olarak, sürekli olarak güncellemeleri paylaştıklarını söylememiz gerekiyor. Aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorlar. Yine benzer şekilde CoinMarketCap üzerinden projeyle ilgili detaylara da ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Anlık olarak beş yüz otuz sekizinci sırada yer alıyor CoinMarketCap verilerine göre ve S T O kısaltması ile birlikte borsalarda bulabildiğimizi söylemiştim. Toplam arz verimiz bir milyar adet ve bunun iki yüz yirmi beş milyonluk kısmının şu anda dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Piyasa değerimiz de kırk yedi milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yine alt kısımdan web sitesine, white paper'ına da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten oldukça yeni bir proje olduğunu da söylememiz kesinlikle gerekiyor. Alt kısma gelip baktığımız zaman da A T H'ını oldukça yeni bir süre içerisinde gerçekleştirdi. Çok çok yeni bir proje olması dolayısıyla. Gelelim bu projeyi nasıl satın alabileceğimiz kısmına. Bu projeyi en kolay şekilde binance nokta T R üzerinden Türk lirası ile birlikte satın alabiliyoruz. Bildiğiniz üzere binance nokta T R üzerine Türk lirası yatırabiliyoruz ve bu Türk lirası ile birlikte kripto para satın alabiliyoruz. iki Mayıs on dokuzda bu S T O'nun listelemesi gerçekleşmiş durumda. Türk lirası ile birlikte de eğer dilerseniz binance nokta T R üzerinden bu kripto parayı satın alabilirsiniz. Ancak tabii ki anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Kendiniz mutlaka incelemenizi, araştırmanızı yapmayı unutmayın. Ek olarak projeyi detaylı bir şekilde incelemek isterseniz veya satın almak isterseniz de gerekli linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da hem projeyi inceleyebilirsiniz hem de eğer dilerseniz bu projeyi satın alabilirsiniz. Evet, çok kısaca özetleyecek olursak StakeStone staking sürecini daha esnek, likit ve çok zincirli hale getirerek merkeziyetsiz finans dünyasına yeni bir soluk getiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten oldukça güzel bir proje, ancak tabii ki anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz de mutlaka incelemenizi, araştırmanızı yapmayı unutmayın. Kanalımda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok içeriğe, yönteme yer vermeye çalışıyorum. Tüm içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ek olarak da gelecek videolarda ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz, bunları da yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.